Evet Alper, ne yapıyorsun?
Oynayalım harflerle.
Evet. Hangisi A'ymış?
Ben diyeceğim.
Bulamadın mı?
Buldum ayı.
Bak bak. Aferin sana. A ananas.
Anana.
Şimdi sırada ne var?
B buldum B.
B. B biber.
B biber.
Şimdi C mi var?
C'yi buldum ben.
C civciv. Şimdi sırada ne var?
Bu bir. Ş.
Ç mi var?
Evet.
Bakalım. Evet, çok güzel. Ç var. Şimdi domates mi var?
D.
Evet, domates var.
Buldum E'yi.
Şimdi E var.
Buldum E'yi.
E'yi de bulmuşsun. Bravo sana.
Buldum B'yi.
F'de fil var.
F.
Evet. Şimdi G mi var?
G'yi buldum ben.
Evet. Göster bakalım G'yi.
Bu.
Bakalım. Bir telefona bak. Evet, kameraya bak. Evet. Tamam. Yapıştır.
Yapıştırdım.
Şimdi
Yumuşak G.
yumuşak G'de ne var?
Dam, damla yağmur.
Evet. Şimdi
Hey bu.
H var. H'de ne var?
Havuç.
Havuç var. Şimdi
Ama bize burada ayı.
I var.
Burada ayı buldum ben.
Evet.
Buldum iyi.
İ'yi de buldun. Bravo. İ inek.
C'yi buldum ben de.
J'yi buldun. Şimdi K'yi bul.
Buldum K'yi. Bulamadım K'yi.
Bulamadın mı? Nerede olabilir acaba?
Hacım.
Aa, K yok. K yok. Şurada olabilir mi acaba?
Bir de K buldum K'yi. Yine kaybolmuş.
Evet. Kaybolmuş ama hemen buldun sen. Bravo.
Buldum K'yi.
Şimdi L.
Buldum L'yi.
L'yi de bulmuşsun. Şimdi
Buldum M'yi.
evet, M'yi de bulmuşsun.
Şimdi N. Nar. Evet.
Buldum ayı. Ayı buldum, yapıştırdım ayı.
O orangutan mı?
Orangutan evet.
Şimdi sırada ne var?
Ay. E.
Ö var.
Buldum ayı. Bir de P'yi buldum P'yi.
Evet, P'yi buldun. P'yi yerine koy bakalım. Evet, P'yi yerine koyuyor Alper. Şimdi R var. Bakalım R'yi bulabilecek misin?
Buldum Z'yi.
Evet, çok güzel. R'yi de yapıştır. Evet. R'yi de yapıştırdı. Şimdi S.
Buldum S'yi.
Bakalım S'yi nereye yapıştıracaksın?
Buldum S'yi.
Evet, şimdi e, Ş mi kaldı? Evet, Ş kaldı. Ş'yi de yapıştır bakalım. Ş, Şahin mi?
Evet.
Şimdi
İşte Z
T. T'yi yapıştır bakalım oğlum. Hadi bakalım. Bravo. Şimdi sırada ne var?
O
Evet, O var. Şey, U var. Evet. Şimdi şimdi ne var?
Bu
O ne?
E
Ü. Üzüm.
V de sıra.
Evet. V, Y, Y ve en son Z mi?
O da ne? O da ne?
Z mi kaldı? Aa, ambulans geçiyor, değil mi? Alper hemen ambulansa bakmaya gitti.
Hey!
Evet. Ambulans geçti.
Çocuk alıyor birisi.
Evet.
Ambulans gitti.
Şimdi gel Z'yi bulalım. Hadi en son harfimiz kalmış burada. Hadi nerede? Alper nerede? Bak Z'miz kalmış. Z nerede? Buldun mu?
Evet, şimdi şimdi daha basacağım ben.
Evet. Şimdi dur bakalım. Şimdi hoşça kalın de bakalım çocuklar.
Hoşçakalın.
El salla.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.